Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman ve bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün Çağatay Akman'ın şu son şarkısı olan neydi onun ismi? Ha, Sensin Benim En Derin Kuyum olması lazım. Tam bilmiyorum, hani olabilir yani, yanlış hatırlamıyorsam öyleydi zaten. Sensin Benim En Derin Kuyum da olması lazım. Neyse. Arkadaşlar bunun hakkında birkaç hem ya birkaç demeyeyim de hani bir tane bir iki tane söylenti var. Şöyle söyleyeyim. İlki bu şarkıya çalıntı diyorlar arkadaşlar. Ben tam emin değilim. Pek araştırma yapmadım. Sadece YouTube'da gördüğüm videolar ve internette duyduğum bazı şeylere dayanarak bunun çalıntı olduğunu ben söylüyorum. Birçok kişi çalıntı diyor ama ben emin değilim. O yüzden yargılamayacağım hemen. Ama duyduklarım şunlar ki bir videoda görmüştüm. Bu şarkının orijinali böyle bir Japon, Kore veya Çin falan herhalde. Bilmiyorum tam da hani ya Japon, Kore veya ya Japon ya Çin ya da Korece böyle bir şey, böyle bir videonun ismi de uzun böyle. Bu dediğim diller arasından biri. İçinde sadece 2 ya da 3 kelime İngilizce var. Gerisi Japonca, Korece ya da Çince tekrardan. Şarkının klibinin başlangıcında arkadaşlar deniz var, gökyüzü var, sandalye var ve sandalye oturan biri var. Tamam mı? Bulutlar zaten falan aynı. Çağatay Akman'ın klibinde de deniz var, gökyüzü var, sandalye var ve oturan biri var. Klipte suyun üstünde yürüyor. Orijinal klipte de suyun üstünde o yürüyor. Animasyon tarzı bir şey yapmışlar orada. Anime tarzı. Orada da yürüyor. Sonra işte Çağatay Akman'ın klibinde böyle birileri var falan. Birileri böyle gelip gidiyor falan. Onda da bir kız var orada. Onun arkasında falan belirliyor. Böyle değişik bir şey. Yani bu çalıntı olmasının kanıtlayan, yani kanıtlayan demeyeyim de çalıntı deme amacı bu video. Hani çünkü birbirine çok benziyor. Hani biri belki %70 ise diğeri %90 klip sahibi gibi. Hani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Nasıl anlatabilirim onu? Ha. Orijinal klibin sadece başlangıcından 40 saniye falan, Çağatay Akman'ın klibi tamamı neredeyse. Yani öyle söyleyeyim. Neyse. İkincisi de arkadaşlar bu şarkıda bir illuminati, bir gizli mesaj var diyorlar. Ben tam bilmiyorum. Hani videoyu da yani videoyu izlemedim demeyeyim de. Videoyu izledim ama sardırarak izledim ve böyle bir 10 saniye falan bakabildim sadece.
Videoyu başlamadan önce söylemem gereken birkaç şey var. Bu şarkıyı zaten biliyorsunuz yaparken belirli kelimeler, belirli cümleler, belirli sözcükler falan bir araya getirerek böyle kulağa hoş geliyorsa, ne bileyim birbirine uyumluysa o cümleler, kelimeler, işte sözcükler falan birbirine uyumluysa ve kulağa da hoş geliyorsa zaten arkaya uygun bir melodi falan, ondan sonra da zaten şarkı ortaya çıkıyor herhalde. Yani bilmiyorum, ben öyle tahmin ediyorum şarkıların yapılma amaçları, yani yapılırken yapılma aşamaları öyle. Bu Çağatay Akman da şarkıyı yaparken sanırım bunu bilmiyordu. Hani tersten dinlediği zaman bu illuminati garip mesajları, bilinçaltı mesajları tarzı şeylerin olduğunu bilmiyordu herhalde. Ya da bilerek yaptı. İkisinden biri olabilir, bilmiyorum ama eğer bilerek yaptıysa ayıp etmiş. Çünkü videoda olumsuz şeyler var. Eğer bilmeyerek yaptıysa o zaman bir şey diyemeyeceğim. Ama dediğim gibi bilerek yaptıysa gerçekten büyük ayıp etmiş. Şöyle söyleyeyim. Video tersten ya videoyu şarkıyı normal dinlediğiniz zaman tamam, hoş, güzel. Sorunsuz, normal bir şarkı ve kulağa hoş geliyor. Tabii melodisi falan da güzel. Ben de dinledim 3-5 kere falan. <clears throat> Hoşuma gitti. Hatta bazen oyun oynarken de açıyorum, öyle arkada dinliyorum falan. Kulağa hoş gelen bütün müzikleri ben dinlerim. Hani şarkının kimin söylediği benim için fark etmez. Sadece kulağa hoş gelen bütün müzikleri dinlerim ben. Neyse. Güzel, tamam, müzik sıkıntı yok. <clears throat> Ama müziği tersten al, yani şarkıyı tersten dinlediğimiz zaman aşırı korkunç, aşırı derecede değişik şeyler ortaya çıkıyor. Mesela ben size bir dinleteyim önce. Önce bir şarkıyı dinleyelim. Ondan sonra zaten konuşuruz tekrardan. Evet arkadaşlar, şarkıyı dinlediniz. Arkadaki fon müziği ve Çağatay Akman'ın tersten sesi, yani şu arkaya koydukları, bir saniye. Şu arkaya koyulan fon müziği, yani geri sarma sesi. O şarkıyı bütün şarkılarda geri sarma ayarladığınız zaman o sesi duyacaksınız.
Ve Çağatay Akman'ın sesi. Evet, Çağatay Akman'ın sesi tersten ve tersten geri alma sesiyle birlikte birleştirdiğimiz zaman aşırı tüyler ürpertici. Hani şu an bile içim tuhaflaştı. Hani böyle bir tüylerim diken diken oldu gibi bir şey diyebilirim. Yani ürperdim yani, öyle söyleyeyim. Arkadaki fon müziği zaten, yani o ses ürpertici. Ona şey yok. Bir de arkadaşlar bakın burada ne diyor. Bakın gelsin. Uyursun uzun zamanlar uyursun diyor. Burada tam ne demek istiyor bilmiyorum ama çok uzun zaman uyumadan bahsediyor. <clears throat> Hani sen daha uyu uyu arkandan bir dünya iş çeviriyorlar falan tarzında olabilir. Hani diyorlar ya sen ayakta uyuyorsun, oho arkandan neler neler çeviriyorlar falan. O tarz bir şey olabilir. Yeniksin sıradan dinlere diyor. Yani sıradan dinlere yenilmişsin, inanmışsın, onlara kanmışsın falan diyor. Hani bunlar tamamen Illuminati'nin mesajları ve bilinçaltı mesajları. Hani şeytan işi hepsi tamamen. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış da düşünüyor olabilirim. Yeniksin sıradan dinlere, yeniksin sıradan dinlerde diyor. Hani dinlere yenilmişsin, ona yenilmişsin veya buna yenilmişsin falan. İnanmışsın, ona kalmışsın gibi tarz şeyler söylüyor. Bunlar tamam, normal. Bunlara yani normal dediğim tamam, bunlar belki pek sorun olamaz ama şurada söylediği arkadaşlar, bunu biliyor mu bilmiyorum. Hani şarkıyı ters çevirdiğimiz zaman şu cümle zaten seste ortaya çıkıyor. Siz isterseniz tekrardan dinleyebilirsiniz. Huyu işte şurası, huyu düşmüş memleketime bak, yani memleketime bak. Huyu bilmem ne düşmüş memleketime bak diyor. Burada memleket dediği Türkiye oluyor arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim. Bu şarkı Türkçe. Yani Türkiye'de yapılmış ve bunu söyleyen Türk, bu Türkçe bir şarkı olduğu için buradaki memleket tamamen Türkiye oluyor. Burada Türkiye'ye hakaret var. Burada Türkiye'ye küfür edilmiş. Hani bu tamamen bilmiyorum, eğer Çağatay Akman bunu bilerek yaptıysa ve bunun farkındaysa çok ayıp etmiş tekrardan. Hani burada bir Türkiye'ye laf edilmiş, küfür edilmiş, saygısızlık var. Neyse. Bunu da geçelim. Burada da bir küfür var. Bakın iyi dinleyin. İyi dinleyin. Bunu duyacaksınız zaten. Duydunuz. Tabi burada biraz hızlı olduğu için onu şarkının hani normal hızı var ya, onu 0.25 falan veya 0.50 falan yapın, zaten rahat duyarsınız.
Allah nerede ve neredesin gel as diyor. Buradaki asın anlamını bilmiyorum ve kime gel diyor onu da bilmiyorum ama Allah nerede ve neredesin diyor. Burada da zaten başta söylediğim gibi dinlerde saygısızlık vardı. Hani yeniksin sıradan dinlere diyor. Sıradan din diyor. Hani <clears throat> sıradan din demesi zaten ne bileyim değişik bir şey. <clears throat> Ve burada Allah nerede ve neredesin diyor. Hani inanmıyor gibi mi oluyor acaba veya bir saygısızlık falan mı var burada? Tam bilmiyorum. <clears throat> Allah nerede diyor, neredesin ve neredesin diyor. Burada acaba Allah neredesin falan mı diyor? <clears throat> Bilmiyorum ama <clears throat> nerende? Hani inanmıyor galiba. Bilmiyorum ya. Çok değişik şeyler var ortada. Tam çözemedim burada zaten. Siz bir şeyler biliyorsanız zaten videodan bir şey anladıysanız, hani bir şeyler biliyorsanız yorum kısmında bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Uzun olduysa da kusura bakmayın. Anlatırken falan zaman geçmiş olabilir. Buradaki demek isteneni pek anlamadım ama tek bildiğim Türkiye'ye saygısızlık var, Türkiye'ye küfür var arkadaşlar. Siz daha farklı şeyler anladıysanız veya benim anlamadığım, benim görmediğim şeyleri gördüyseniz, benim anlamadığım şeyleri anladıysanız yorum kısmında arkadaşlar bunu yazabilirsiniz. Hani şurada şunu diyor, şurada bunu diyor, şurada bunu demek istemiş falan. <clears throat> Neyse arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu like atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.